Evet, merhabalar. Bu dersimizde artık responsive tasarıma geçiş yapıyoruz. CSS kısmını bitirdik. Artık biraz daha uyumluluk meselesiyle uğraşacağız. Şimdi responsive tasarım nedir? Buna giriş yapalım. Responsive tasarımın olayı şudur. Şimdi biz sitelerimizi tasarlıyoruz ya. Örnek veriyorum, çeşitli başlıklar oluşturuyoruz, kutular oluşturuyoruz. Artık ne oluşturursak ve bunlara biz sabit değer veriyorduk şu ana kadar. Mesela diyorduk ki diyelim bir H1 etiket 96 piksel olsun. Fakat şöyle bir sorun var. Ben buna bir 96 piksellik bir değer verdiğim zaman, örneğin bir H1 etiketine. Tamam, ben şu an masaüstüme göre bakıyorum, görüyorum ve gayet ben beğeniyorum. Masaüstüme göre, masaüstümün çözünürlüğüne göre bir ayar yaptığım zaman gayet güzel gözükebilir. Ama gelip de biri tabletten veya bir telefondan sisteme girmeye çalışırsa o zaman çok absürt bir görünümle karşılaşacak. Çünkü 96 piksellik bir genişlik bilgisayar için ideal olsa bile telefon için ideal değil. Çok büyük. Çünkü telefonların hem en boy oranı masaüstülere göre farklı hem de çözünürlükleri çok daha düşük. Yani ekran boyutu da çok düşük. Dolayısıyla 96 piksel çok fazla kalıyor. Bu yüzden çeşitli cihazlarda çeşitli genişlik değerlerine sahip cihazlara göre farklı kodlamalar yapmamız gerekecek. Farklı CSS kodları yapmamız gerekecek. Buna ise biz responsive design diyoruz. Responsive design'ın olayı şudur. Sitenizi geliştirirken her türlü cihazın düzgün ve güzel bir görünüş elde edeceği şekilde ayarlamanızdır aslında. Şimdi geçiş yapalım. Öncelikle kodlama kısmına geçelim. Şöyle gözünüz çok yorulmasın diye ben buraya bir arka plan koymuştum. Şimdilik bunu kapatacağım. Ve body kısmına örneğin bir H1 etiketi koyuyorum. Ve diyorum ki hatta şu arka plan kalsın. Gerçekten çok göz yoruyor beyaz. Sizin de gözünüz yorulmasın. H1 etiketine YouTube test yazıyorum. Ve H1 için font size'ı mesela örneğin 120 piksel veriyorum. Şimdi bu benim bir başlığım olsa ve hatta bir de renk verelim. Benim bir başlığım olsa şu an belki masaüstündeki bir cihaz için uygun bir büyüklük olabilir, değil mi? Şu an ben hani bu başlığı ortalasam ve güzel bir tasarım yapsam belki güzel gözükebilir. Ama bakın şimdi sağa tıklayıp incele diyorum. Ve burada gördüğünüz ikinci ikondan, yukarıdaki ikinci Toggle Device Toolbar ikonundan responsive testi yapabiliyoruz. Burada şu an farklı mesela responsive aldım. Şu anda genişlik değeri de istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bakın normalde 1920'ye 1080 iken gayet normal gözüküyordu, değil mi? Yani yazımın boyutu. Fakat ben bunu gelip de şuraya tıkladığım zaman farklı cihazlar üzerinde bakabiliyorum. Mesela iPhone X. iPhone X'te denediğim zaman bakın saçma sapan bir görünüm elde ettim. Çok büyük kaldı başlığım. Bu başlığın biraz daha küçülmesi lazım. Şöyle bir cihazdayken. Çünkü cihazımın genişlik değeri çok düşük. Bakın 375 piksellik bir genişliği var. Normalde benim bilgisayarımda 1920 piksellik bir genişliği vardı. Şimdi siz normal sitenizde buraya logolar, başka şeyler koysanız ve gelip bu web sitesini bir iPhone cihazda açmaya çalışsanız ne olur? Çok karma karışık, saçma sapan bir görünüm elde edersiniz. O yüzden siz sitenizi tasarlarken telefonlar ve tabletlerden de Ki her telefonun, yani çoğu telefonun genişlik ve yükseklik değerleri farklı. Fakat bu inceledeki alet sayesinde, şu gördüğünüz sistem sayesinde burada şu an çok fazla yok. Yani az var. Bakın Galaxy Fold da gelmiş hatta. Az sayıda cihaz var ama bunlar düzenlenebiliyor. Daha fazla cihaz şuradan bir yerden eklenebiliyor. Şu an aklımdaysa hemen bakayım. Buradan ekleniyor, evet, edit kısmında. Buradan istediğiniz cihazları ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü cihaz var burada. Bunun üzerine çalışacağız şu anda. Aynı zamanda responsive diyerek de genişlik ve yüksekliği elle değiştirebiliriz. Şimdi, peki bu sorunu nasıl çözüyoruz? Yani bilgisayarda ben mesela eğer bir insan işte bilgisayardayken kaç olsun? 120 piksel iken telefondayken örneğin 40 piksel düşmesini nasıl sağlayabilirim? Bunun için Media Query denilen bir yapı kullanıyoruz. Media Query'ler. Onlar da şöyle çalışıyor. Ben burada H1'imi tanımladım ya. Ben şöyle bir şey diyeceğim fark olarak. Bir et işareti koyacağım. Media diyeceğim. Screen and diyeceğim ve buraya bir parantez açacağım. Ve buraya bir şart gireceğim. Önce şu süslü parantezimi açayım. Daha sonra şartımı gireyim. Ve ben buraya diyorum ki maksimum width'i örneğin 700 piksel olan cihazlar için. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bunun gibi birden fazla media query oluşturacağız. Yani belki bunu işte örnek veriyorum. Şöyle birkaç tane oluşturayım. 900 piksel için bir tane örnek veriyorum şu an. 600 piksel için bir tane. 300, 350 piksel için ise başka bir media query oluşturabilirim. Bu şu demek. 900 piksel, yani maksimum genişliği 900 piksel olan cihazlar için ben içerisinde yazdığım kodların geçerli olmasını istiyorum. Maksimum genişliği 600 olan için bu, 350 olan için bu. Ve eğer maksimum genişliğim 900'ün üzerindeyse o zaman da benim burada yazdığım normal değerler, yani bilgisayardaysam örnek veriyorum ben. Burada yazdığım normal değerler geçerli olacak. Ama normal şartlarda eğer mesela diyelim ki bir tablet veya hatta bir telefon. Gelelim burada ve iPhone X alalım. Bakın 375 piksellik bir genişliği var. Şimdi <clears throat> dolayısıyla nereye girecek burada? Hangi media query'e girecek? Buna girecek değil mi? Çünkü maksimum genişliği 600'den düşük. Yani ama şöyle bir şey var bu arada. Maksimum genişliği 900'den de küçük. Yani şeyin, iPhone X'in ama en yakın olan hangisi ise ben 600 dediysem öncelikle, yani şu aslında şu query'de 600 ve 900 arasında bu query'e, 350 ve 600 arasında bu query'e ve 350'nin altına da ise bu query'e girecek. <clears throat> Çünkü ben bu şekilde belirttim. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Normalde benim bilgisayarımda 120 piksel değil mi? Ama diyorum ki bunları silelim. Maksimum genişliği 600 olan, 600 pikselin altında olan cihazlarda H1'imin font size'ı diyorum ki mesela 60 piksel olsun. Bakın yarı yarıya. Şimdi kapatıyorum. Bakın şu an yazımda şöyle bir responsive alayım.
Şu an yazım bu şekilde. Kaç piksel yapmıştık? 600 piksel. Bakın indiriyorum, indiriyorum. Biraz daha indiriyorum. 600 piksel geldiği anda gördünüz mü? Yazım küçüldü. Bu Media Query sayesinde oluyor. Dolayısıyla gördüğüm bütün özellikleri bu Media Query'lerin içerisinde yazabilirim. Her türlü cihaz için ayrı bir, yani şöyle aslında kullanacağımız sabit değerler olacak. Genelde çok kullanılan bazı sayılar var. Bir sonraki videoda değineceğim o konuya. Şu an sadece bir konu anlatımı yapıyorum. Belli sayılar var ve bu şekilde aslında düzenleme yapacağız. <clears throat> Telefonlara, tabletlere uyumlu olmasını mesela şu an çok uyumlu gözükmüyor çünkü 668 piksele sahip bir cihaz için şu an bu yazı alta gidiyor. Ben mesela gitsin istemiyorum. Dolayısıyla ben bunu 750 piksel alabilirim. 750 pikselde bakın şu an küçüldü. Tüm zaman. Hatta bir de şey yapalım. Text align center yapalım. Şu an bilgisayar görünümünde, bilgisayar görünümü tam olarak böyle değil. Şöyle. Bu şekilde. Küçültüyorum. Küçüldü. Dolayısıyla artık şu an bir telefon genişliğine getirdim. Ve benim bir telefonum olsaydı mesela bir iPhone X olsaydım. Bakın rahat bir şekilde başlığı tek satırda sığdırabilecektim. Bunun gibi tabii ki biz istediğimiz tasarım istediğimiz şekilde yapacağız. Biraz zor gibi gözükebilir. Yani ben her şey için böyle ayrı ayrı uğraşacak mıyım diye düşünebilirsiniz. Ama gerçekten bu kadar da zor değil. Bunu yapmalı mısınız? Evet, yapmalısınız. Çünkü bir site yayınladığınız zaman tabii ki siz sadece masaüstü bilgisayarlara özgü bir site yayınlayacaksınız. Tamam hadi belki. Ama genelde pek bunu yapmak istemezsiniz bence. Çünkü siteniz telefonlardan da, ki telefon hacmi biliyorsunuz ki çok fazla. Çok fazla kişi telefon. Hani telefon üzerinden Chrome kullanımı ve browserların kullanımı çok fazla. Dolayısıyla çok fazla kişi kaybetmek istemezsiniz. O yüzden mobil cihaza göre de uyumluluk sağlamak zorundasınız. Bir sonraki videomuzda daha ayrıntılı bir şekilde değineceğiz buna. Evet, bu videoluk bu kadar.